Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Size oradan öpücükler, kalpler atıyoruz. Arkadaşlar Kurban Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Harçlık alıyor musunuz? Anlıyor musunuz? Hiç yorumlar atmıyorsunuz arkadaşlar. Yorumlar atın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Değil mi Sinem?
Evet.
Arkadaşlar size çok önemli bir şey söylememiz lazım değil mi Sinem?
Evet. Çok önemli.
Biz aslında kardeşiz arkadaşlar.
Evet.
Ba- bazıları şöyle diyor arkadaşlar. Erva abla, siz senin hiçbir kardeşin yok. Senin arkadaşların var sadece. Senin sa- siz zaten kardeş olsaydınız hiç ayrılmazdınız. Aynı şehirde olurdunuz, aynı evde otururdunuz diyorlar. Bazıları da aynı şehirde olmadığınız için kardeş olmaz diyor. Öyle bir şey olur mu arkadaşlar, değil mi Sinem?
Evet yani bu
Biz kardeşiz yani. Bir tane abimiz var bizim de yani.
ayrı evlerde olsa bile hala da kardeş olabiliriz.
Yani sizin de bunu öğrenmeniz için zaten bu videoyu çekiyorum ve Kurban Bayramımız mübarek olsun diyorum arkadaşlar. Ama beni bir daha üzmeyin, çok üzülüyorum. Artık yani bu hesabı kapatabilirim arkadaşlar. Bu sizin için çok kötü olabilir ve artık siz ol- olamazsınız. Yani benim hiç takipçim olmaz. Çok üzülürsünüz değil mi arkadaşlar?
Evet, çok üzülürsünüz.
O yüzden bunu yapmayacağım ama size on bin like gelirse çok mutlu olacağım arkadaşlar.
Benim telefonumda yer kalmadı artık.
Bay bay.